Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hamd alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'ya ve salat ve selam onun nebisi sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Muhammed Mustafa'nın üzerine olsun. Kıymetli kardeşlerim, hepinizi Allah'ın selamıyla, rahmetiyle ve bereketiyle selamlıyorum. İmam-ı Nevevi'nin Riyâzü's-Sâlihin adlı kitabından hadis-i şerifleri inşallah sizlerle paylaşmak üzere bu yola çıktık ve bu konuda Rabbimizin bizlere yardımcı olması duasıyla okuduklarımızı, öğrendiklerimizi hayatımıza aktarabilme ferasetini ve gayretini Rabbimizin bizlere vermesi duasıyla yola çıkıyoruz. Kıymetli kardeşlerim, bir önceki sohbetimizde de söylediğimiz gibi İmam-ı Nevevi Riyâzü's-Sâlihin yani Salihlerin Bahçesi adını verdiği bu kitabını çeşitli bablar altında, konu konu bablar altında toplamış ve bazı bablarda birkaç hadis, bazı bablarda 100'e yakın hadis-i şerifi aktararak bizlere sevgili Peygamberimizin sünnetini ulaştırmaya çalışmış. Tabii ki bu bablara başlarken İmam-ı Nevevi bu konularla ilgili birkaç da ayet-i kerimeyi bizlere aktarmayı bir vazife bilmiş. Bizler de ilk bab olan Babül İhlas ile sohbetlerimize başlıyoruz inşallah. Daha önce de söylediğimiz gibi belki de İmam-ı Nevevi'nin en büyük özelliklerinden bir tanesi bu ihlası ve samimiyeti yakalayabilmesidir. Peki bunu nereden görüyoruz? Bu kitap asırlar boyunca en çok okunan kitaplar arasına girmiştir. Ta ilk yazıldığı günlerden, devirlerden itibaren el yazma nüshalarla çoğaltılmış ve 1800'lü yılların sonunda da ilk kitaplar basılmaya başladığında da bu kitap basılmaya başlamış ve bugünümüze kadar da birçok sefer tab edilmiş, basılmış ve Müslüman alemine dağıtılmış, her tarafa ulaşmış bir kitaptır. Yine Türkiye'mizde de Türkçe'ye birkaç alimimiz, hocamız tarafından çevrilmiş ve bazılarında sadece çevirisi yapılmış, bazılarında da açıklamalarıyla birlikte bizlere sunulmuştur. Ve inşallah biz de bu kitabın bizlere sunduğu bu cennet bahçesinin güllerinden bir demet derlemeye çalışacağız. Kıymetli kardeşlerim, İmam-ı Nevevi Babül İhlas ve İhdâr-ı niyyeti fi cemi'il a'mali vel akvali vel ahvalil barizeti vel hafiyye diyerek ilk baba başlamış. Yani gizli ve açık her işe ve her söze halis niyetle başlamak hakkında ayet-i kerimeleri ve hadis-i şerifleri aktararak başlamıştır. Öncelikle Bismillahirrahmanirrahim ve ma umiru illa liya'budullaha muhlisine lehu'd-dine hunefâe ve yuqimus salate ve yu'tuz zekate ve zâlike dinul kayyime ayet-i kerimesini bizlerle paylaşmış. Yani onlar, Müslümanlar dini yalnız Allahu Teala'ya halis kılarak batıl dinleri bırakıp tevhid dinine teveccüh ederek yalnız Allah'a ibadet etmek, namazı dürüstçe kılmak, zekatı vermekle emrolunmuşlardır. İşte asıl doğru din budur ayet-i kerimesini bizlere aktararak başlamıştır. Yani ihlas ve samimiyetle dini yalnızca Allahu Teala'ya has kılarak bir İslam yaşamamız gerektiğini bu ayet-i kerimeden öğreniyoruz. Yine Rabbimiz Estaizu billah "Le yenâlallâhe luhûmuhâ ve lâ dimâuhâ velâkin yenâluhu takvâ" ayet-i kerimesinde velâkin yenâluhu takvâ minküm ayet-i kerimesinde kurbanla ilgili olarak o kestiğiniz kurbanların etleri ve kanları Allah'a ulaşacak değildir. Yalnız Allahu Teala'nın rızasını gözetmeniz, içinizdeki samimiyetiniz ve takvanız Allahu Teala'ya ulaşacaktır ayet-i kerimesinde bizim amellerimizin değil, bu amelleri yaparken takındığımız tavrın, kalbimizden geçenlerin, ihlas ve samimiyetimizin bizim için değerli olduğunu bizlere hatırlatmaktadır. Yine kıymetli kardeşlerim, "Kul in tuhfu ma fi sudurikum ev tubduhu ya'lemuhullah" ayet-i kerimesinde de Allahu Teala'nın içimizde sakladıklarımızı veya açığa çıkardıklarımızı, her şeyi ama her şeyi bildiğini, bizim de buna göre hareket etmemiz gerektiğini ayet-i kerimenin bizlere hatırlatmasını yeniden bizler hatırlamamız gerekmektedir. İşte ihlası ve samimiyeti bizlere hatırlatan bu ayet-i kerimelerden sonra İmam-ı Nevevi yine kitabına niyeti, ihlası ve samimiyeti anlatan bir hadis-i şerifle başlamıştır. Kıymetli kardeşlerim, hepiniz biliyorsunuz, sevgili Peygamberimiz Müslümanlarla birlikte Allahu Teala'nın izniyle Mekke'den Medine'ye hicret etmişlerdir. Ve birçok insan bu hicreti gerçekleştirmiş ve muhacirler sınıfından yer almış ve Allahu Teala'nın radıyallahu anhum ve raduan, Allah onlardan razı oldu, onlar da Allah'tan razıdırlar muhatabına mazhar olmuşlar. Allahu Teala'nın övgüsüne mazhar olmuşlar ve bunu Mekke'den Medine'ye hicret ederek elde etmişlerdir. Ama bu hicreti aynı o insanlarla birlikte yapıp da bu muhacirler sınıfından olamayan insanlar da vardır. Çünkü niyetleri farklıdır. Mesela bunlardan bir tanesi Bir kadını sevmiş ve o kadın da ona Mekke'den Medine'ye hicreti şart koşmuş. Yani buraya gelirsen seninle evlenirim diye bunu şart koşmuş. O da onunla evlenmek için Mekke'den Medine'ye hicret etmiş. Müslümanlar ona Ümmü Kays'ın muhaciri demektedirler. Yani o bir kadınla evlenmek için Mekke'den Medine'ye geldiğinden dolayı, bunun niyetinin bu olduğundan dolayı onun alacağı karşılığın o kadınla evlenmek olduğunu, başka bir mükafat alamayacağını sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu hadis-i şerifiyle bizlere bildirmiştir. İmam-ı Nevevi'nin kitabı da bu hadisle başlamaktadır. İnnemel a'malu binniyat. Muhakkak ki ameller niyetlere göredir. Ve innemâ likulli imri'in mâ nevâ. Herkese niyet ettiğinin karşılığı vardır. Femen kânet hicretuhu ilallahi ve rasulihi fehicretuhu ilallahi ve rasulihi. Kim Allah'a ve Resulüne, Allah ve Resulü için, dini mübini İslam için hicret ederse, onların hicreti Allah ve Resulüne olduğundan dolayı alacakları mükafat da yine Allahu Teala'dan olacaktır. Ve men kânet hicretuhu lidunya yusibuha. Kimin hicreti de kendisine dünyalık bir şeyin isabet etmesi, gelmesi için ise onun alacağı mükafat da o dünyalık menfaattir. Ve men kânet hicretuhu imra'atin yenkihuha fehicretuhu ila ma hacera ileyh. Kimin hicreti de evleneceği kadın ise, işte bu Ümmü Kays'ın muhaciri olarak nitelendirilen şahsı kastediyor. Kimin hicreti de bir kadınla evlenmek üzere yapılmışsa onun alacağı mükafat da o kadınla evlenmektir. Allahu Teala katında alacağı bir mükafat yoktur diyerek niyetin, ihlas ve samimiyetin ne kadar önemli olduğunu sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem innemel a'malu binniyat hadis-i şerifiyle bizlere aktarmıştır. Rabbim bizleri ihlas ve samimiyetten ayırmasın. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.